Arkadaşlar, buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen Roblox'u geri açın.
Çekiyorum.
Lütfen Roblox'u geri açın. Benim kuzenim oynuyor, kardeşim oynuyor, kuzenimin kardeşi oynuyor. Kardeşim çok üzgün, ağlıyor içeride.
Arkadaşlar, burada bir şey demeliyim. Ben Kuzenimle beraber 7 yıldır oynuyorum.
Lütfen.
7 yıl yani. Yani çocukluğumuzun oyunu.
Hadi bay bay. Buradan Roblox açılsın diyor.
Ben 7 yıldır oynamıyorum.
Lütfen Roblox açılsın.
Bir şey diyeceğim. Kapatsana bir. Bir şey diyeceğim.
Birkaç gün
Ali Emre ağlıyor dedin, hiç ağlama sesi vermedi.
Az önce ağlıyordu.
Ha.
Hani senin gün ağlamıştı ya, ondan dedim. Arkadaşlar, senin günü ağlamıştı değil mi kardeşim?
Evet, hatta yastığın yanına çöktüm.
Kardeşim, bir şey söylemek ister misin?
İsterim. Ama arkadaşlar, size mutlu bir haberim var. Hem Roblox bir günde geri gelecek. Belli değil ama ne zaman gelecek.
Gelip geleceği arasında bir sorun var. O da olabilir. Yani
Yani birkaç gün sonra geri gelir.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, yani bir yıl 2 yıl sürse bile kabul ederim de yani gelsin Roblox. Ya şu masumcuk oyundan ne istediniz arkadaşım?
Hani 2-3 tane kötü oyun var diye kocaman masum oyunları mı sildiniz abi? İşte o zaman Roblox'a bir dilekçe falan yazabilirdiniz. Bay bay.